Herkese merhaba arkadaşlar, ben Robin'le.
Ve ben de Berke.
Ben de Mehmet.
Bugün sizlerle Garry's Mod korku haritası oynuyoruz. Ee, map'in adı Jimmy's gibi bir şeyler, nasıl okunuyor tam bilmiyorum da G M Is Hunter. Ya şöyle bir şey, bir dakika. Map'in ismi böyle. Yine iki parçadan oluşuyor. Biz tabii yine birden başladık.
İlk önce şu şeyi gösterelim bir.
E, objektifleri
Objektifleri gösterelim.
Yani objektifler ana anahtar bul diyor.
gösterelim. Görevimiz anahtar bulmak, wrench bulmak ve sonra siyah kristali bulup jeneratörü aktifleştirmek.
Aynen, bir dakika. Oo.
Good luck dedi. Bakacağız.
Ne yazıyor burada? Armor zırh burada diyor.
Aa, bilmiyorum. O baktı, o geçen.
Bu ne lan? Espri miydi şimdi bu güzel kardeşim?
Biz burada biraz korktuk.
Aa, aa bak. Oha. Şş.
Ne?
Ne oldu?
Şunları şunları E'ye basın. Bakın neler veriyor size.
Bir şey ver ne?
Bak şunların ikisine E, E'ye basın.
Hani bir şey olmuyor.
Aa, verdi.
Bana, bana valla crowbar, crowbar'la şey verdi.
Demek ki veriliyormuş beyler. Aynen, demek ki veriliyormuş.
Ne verdi, ben hileyle alayım.
Crowbar.
Bana crow, crowbar'la Gravity Gun verdi.
Yani crowbar ve gravity lazım olacak sanırım.
O ben Gravity Gun'ı nereden alayım?
Gravity Gun var ya silahlarda.
Vay, Gun var da. Hani Gravity Gun? He?
Neyse tamam ya, Gravity Gun'ı boş ver, bir şey olmaz. Biz hallederiz.
Tamam, yürüyün.
Map çok orijinal sanırım.
Oo.
Oh shit man.
Aa, o kim? Şşş.
Aa.
Oğlum bu bana bak.
<gasps>
Hiç bunu bir daha yapma, tamam mı?
Ne oldu?
Oğlum Robin kaçırdın az önce var ya,
Shit.
Oğlum işte ben ne için diyorum önden gitmeyin ben geleyim diye.
görseydin. Oğlum. Benim, benim öldüğüm alt F dört çektiğim nokta orasıydı.
Aynen öyle yaptım. <laughs> Oh.
Oo.
Oha!
Oo.
Shit man. Hep orijinaline benziyor ya.
La bir kalkın. Oo.
Bu o kadar da korkutmadı şahsen.
Bu ne oğlum?
Oğlum kapatın.
Ya o.
Ne oluyor hocam?
Oo, çok güzel şeyler yapmış yalnız. Oo. Bir dakika.
Şimdi en sakat yere geldim şu an.
Buradan içeri.
<laughs> Aynen, buradan kesin bir şey geçecek ya. Bir de dönemeçli.
Oo. Lan bir gidin.
Geçsene belki.
Bu bebekte hayır yok. Aa, kilitli lan. Oh shit man.
Bunu yapma tamam. Aa!
Oo. Sen hayırdır kardeşim?
Çok korktum şu an. Çok korktum yalnız. Lan
Tamam da gider misin?
Anırma oç. Anırma.
lan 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 ne yapıyoruz oğlum burası? <gasps>
Oo. Korkmadım ama nedense.
Ben korktum.
Ah, ben de korktum.
Ben pek korku oyunu oynamam.
Ve
Pek de korku map oynamam arkadaşlar.
Ben hiç korkmadım şu an.
Ben acayip nadir korku map'i tarzı şeyleri oynarım yani öyle böyle.
Aha, stun stick buldum. Polis şeyleri yani.
Stone Stick.
Aa silah silah.
Oo.
Ne buldun?
S M G.
Oğlum silahın ikisini de Robin aldı.
Oğlum siz de alın.
Aldım ben. Pulse Fire.
Oha.
Pulse Rifle aldım.
Yani biz de alalım. Ha, pompalı var. Hadi herkes alsın. Pompalı alın, bir de pulse rifle alın.
Aldım ben. Unit. Aa beyler bunlar ne bakın burayı işaret ediyor.
Nerede lan pulse rifle?
Az önce burayı işaret etti.
Pulse rifle hangisi lan? Alamadım. What the fuck?
Oğlum oyunun kendi...
Çıksana bir Berke ya.
Bir dakika dur, oyun oyunun kendi şeylerini arıyorum.
Aa, key bulmamız lazım.
Bak şurayı işaret etti az önce ünlem işaretleri.
Neresi?
Bu, bu zombiye.
Bir dakika, şunların altında olabilir dedim, yok. Şimdi şuraya bakalım.
Burası neden yeşil oldu?
Hiçbir fikrim yok.
Key bulmamız lazım. Burada mısın Key? Ya da burada mısın?
Oğlum ben... Aa bakın ünlem işareti.
Hani?
Gelin gelin. Aa!
Direkt.
Ananı çıktı
Direkt.
Bekleyin bir bekleyin.
çıktı şuradan.
Ya
Önden gitmem. Önden gitmem abi.
al al. Hani oğlum anahtar aldın mı?
Oğlum ünlem çıktı orada az önce.
Aldın mı?
Abi bu bizi geri döndürtüyor yalnız.
Gel bir deneyelim. Belki aldım ben. Yo, al- almamışım.
Oğlum bug'a falan girdi o zaman. Almam lazım.
Şu odalara bakın, bir varlerin altına falan.
Ötme oç.
Şarkı ister misiniz?
Hayır.
Çalışmıyor.
Oğlum.
İşimiz şu bebekle olmasın mı? <laughs> Beyler size bebek getiriyorum.
<laughs>
Bebek hayra alamet değildir o. Oha ne oldu?
Bebek getirdim.
Yapma.
Oo.
Şimdi K bulmalıyız.
Kapıya koysana belki olur.
Ya ya gerideyse K?
Fikrim yok. Ama almış olmamız lazım buradaysa.
Bence geçeriz. Bence ge- geçtik falan.
Sanmıyorum.
Bir dakika abi, bende hiç silah yok.
Benim korktuğum şey şunların altında olması.
Yok ya, ben baktım hepsine.
Gel Robin gel.
Bir dakika bekleyin, ben geliyorum. Bekleyin beni ne olur.
Oralara baktım Robin teker teker.
Vasco şunu tutar mısın? Şunları al. Bir şey yok ki oğlum.
Bilmiyorum.
Bir dakika, şunları şimdi buraya atalım. Kalk. Bir şey yok ki. Şurada olmasın mı lan? Bir dakika. Aa, yok. Nerede lan bu?
Aynen. Oğlum yok, geride olması imkansız. Bu tünelde olması imkansız. Bence o bug oldu. Biz oradan B ile geçelim abi.
Hayır oğlum, anahtar bulamadık ki bak olsun diyelim. Ee, bir dakika geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndük. Burası eskiden kırılmıyordu, artık kırılabiliyormuş. Kalkın geri gidin, patlatacağım. Aa, zaten ölümsüz.
Doğru, ben ölümsüzlük açtım.
Şey çünkü arkadaşlar herhangi bir yaratık spawn olduğunda otomatik olarak direkt ölüyoruz.
Ne oluyor? Bu ne ses? Bu ses ne?
Bilmiyorum.
Oğlum burada ne var ki?
Aşağı.
Bug mu oldu yine?
Hayır bir şey var, aldım aldım.
Ne?
Bakın F'yi aldım. Nasıl açacağım? Bu ne işi?
Anahtar mı aldın?
Bilmiyorum. E ile tuttum bıraktım yalnız.
Bıraktın mı? Getir onu.
Ne, oğlum bilmiyorum, bırakmamış da olabilirim. Nereden bakacağım alıp almadığımı?
Ben bir ileri gidip bakayım.
Almışındır ya, bir şey olmaz, almışındır.
Çünkü E'ye bastım, parlayan bir şey vardı.
Aha bu ne? Aha bak c- cam paketi.
Gel belki. Çık tepeye.
Ben ileri gittim. Bir bakayım açılıyor mu?
Sana da geçiyor mu ki anahtar?
Evet. Lan oha, adam hileyle geliyor ya.
Oğlum bir şey olmaz.
Ne abi?
Hı.
Bir şey olmaz oradan ya. Oo açıldı.
Burası kırılmıyor, sonra kırılacak kesin.
Çok güzel şeyler oluyor burada.
Yine.
Aynen. Tamam olayı çözdük yani.
Oo.
Shit man. Çekilin, silah var.
Bu ne?
Bu ne?
Ne, bas oraya, düğme var.
Basıl, basılmıyor.
K- Siyah kristal lazımmış.
Burası jeneratör, aynen, siyah kristal lazım.
Şimdi kırılıyor.
Şimdi kırılır aynen.
Oha. Lan. Ya V'ye bas ya, çıkamadım.
<laughs> Aynen.
Oğlum ben geride kaldım. Lütfen orayı açın. Abi yapmayın.
Aa, bir şey aldım.
Ne oldu lan?
Bir şey aldım ben.
Abi geride kaldım. Bir sonra kapı açıldı sonradan. Bu ne oğlum, içeri hapsolduk.
Aa.
Shit man.
Kapı gitti lan.
Oh shit liga.
Oğlum.
Kesin buradan bir yerden çıkma yolu var.
Bence tepede bir yerde. Işıkları kapatın, bir parlayan bir yer. Yok.
Yo, ben siyah kristal aldım. Nasıl ineceğiz şimdi buradan? Oha.
Açıldı açıldı, kapı açıldı, kapı açıldı. Kapı açıldı, gelin.
Oğlum hala peşimizde yaratıklar var.
Koydum kristali.
Koy siyah kristali.
Bas.
Çıkalım hadi.
Ah oldu.
Oo.
Bir dahaki kapı.
Oha. O ne lan? O ne lan?
Ah!
Kapı açıldı yere.
Oh shit.
Oo, zombi var.
Abi tepede uçuyor.
Oğlum!
Ben ileri gitmiş.
Berke yardım et. Berke! Berke! Çekil önümden.
Aa.
Neydesiniz la?
Bu ne oğlum? Ne oluyor?
İleri gelin.
Neredesiniz?
Oğlum bu ki? Happy miydi o?
Evet.
O konuşmada mı?
Bir dakika.
Attım. Ne ara aldık bilmiyorum.
Abi, nasıl ne?
Ne ara aldık epey konuşmayı bilmiyorum.
Kim almış?
Neyse bırakın da.
Neyse bırak bırak.
Bilmiyorum da sonra bakarız. İleri git.
Abi burada parlayan bir şey var, sen almışsın.
Ya sıkıştım sen.
Ne
Bu ne
Oo.
oluyor lan?
hocam? Ne oluyor?
Ben burayı gördüm işte, ben buradaydım.
Bu ne oğlum?
Robin neredesiniz?
Bak.
Bu ne oğlum?
Ben tek başıma burada kaldım. Neredesiniz?
Lan.
Abi şu an çok korkuyorum. Şu an çok korkuyorum. Yardıma gelin. Ne olur.
Hile yapmasan.
Ben o
Bir
Ha.
ben o düğmeli yerdeyim.
dakika. Lan.
Gelsenize.
Oğlum bu ne ya? Bu ne yerdeki oğlum?
Koyacağım ya.
Oğlum neredesiniz?
Oğlum oradan sola gitme işareti var. Git oradan.
Oo.
Bu ne hocam?
Abi bu kapı benim, bu bu kapı kapalı.
Nasıl sola? Nasıl kapalı oğlum? Manyak mısın?
Burada bir şey yok.
Wrench istiyor.
Tamam. Geri git.
Siz böyle demir bir kapıdan mı geçtiniz?
Sen kör müsün? Taşak mı geçiyorsun?
Bu, bu kapıdan mı? Bu kapıda mısınız?
Aha.
Bu ne hocam?
Aha buranın arkasında bir şey var. Bunu çekelim graviteyle.
Aha ben şu an ünlem, ünlemli yerdeyim. Burada ünlem var.
Mal yolları takip et gelirsin abi.
Lan sıkıştım.
Bu ne oğlum?
Lan. Aha klozeti gösteriyor. Aa bir şey aldım.
Abi siz neredesiniz ya?
Ne aldın?
Wrench'i aldım.
French galiba. French bir ses çaldı. Oh!
Ben sizi o kapı, kapı açılan yerde bekliyorum abi.
Tamam geliyoruz.
Ne oluyor lan burada? <laughs> Oo.
Oh shit man. Bug'a girdim. Ha, düzeldi.
Ve bölüm biter.
Neredesin?
Oo. Az kaldı.
Bu ne?
Girsen, girsene o kapıdan.
Oğlum neredesiniz? Tek kaldım, bakın yapmayın.
<laughs> O kapıdan girdik.
Oğlum neredesiniz?
<laughs> Hani o branch'le açılan kapı, kapı var ya, o- oradan
Bomba istiyorum.
Buraya nereye?
girdik.
Yalnız ben hiç korkmadım bu map'te. Aha kurşun var. Aha bombayı aldım. Kurşun da aldım.
Oha ne oldu lan?
Robin neredesiniz?
Bomba aldım. Yürü.
Neredesin bu?
Oh shit nigga.
Oğlum nereye gittiniz?
Bombayı koy şuraya. Bitti.
Şimdi e, ikinci bölümü yükleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle şimdi bitiririz ama bit- bitirmeyebiliriz. Eğer videoyu bitirirsek <laughs> görüşmek üzere.
Bence bitirmeyelim. Hemen hemen şey yapalım.
Bitirmediysek de devam ederiz.